Afgan mültecilerin Türkiye'ye girişi devam ediyor. İran üzerinden Türkiye'ye kontrolsüz bir şekilde giriş yapan Afgan mültecilerin yapılan haberlerden sonra yeni rotalar üzerinden Türkiye'ye giriş yapmaya devam ettikleri öne sürüldü.
Her gün böyle geliyor ya. Binlerce kişiler Afgan ve Pakistan tarafından gelip Türkiye'ye geçiyorlar.
Sosyal medyada paylaşılan bir görüntüde yüzlerce Afgan'ın Türkiye sınırına doğru yürüdüğü iddia edilirken görüntülerin üç gün öncesine ait olduğu kaydedildi.
Her gün böyle geliyor ya. Binlerce kişiler Afgan ve Pakistan tarafından gelip Türkiye'ye geçiyorlar.